Okuyorsunuz ya da bir yerde çalışıyorsunuz. Anneniz babanız da artık yaşın büyüdü, bir iş güç sahibi ol diyor. Diyorlar mı? Şimdi sizin için iki yol var önünüzde. Ya kendi işinizi kuracaksınız ya da birinin yanında gidip çalışacaksınız. Sonra da maaş alacaksınız. Kendi işinizi kurmak isterseniz biz diyoruz ki size, üniversite bitirmiş ol, lise bitirmiş ol, ilkokul mezunu ol, gel bana bir proje getir, sana 50 bin lira, eski rakamla 50 milyar lira cebine koyacağız. Al sermayen olsun, hayırlı mübarek olsun diyeceğiz. Dünyada böyle bir uygulama yok. Yine Türkiye'de. Ve Türkiye'de de bunu kim yapabilir? 50 bin lirayı veriyoruz. Ama diyorsan ki benim işim daha fazla para gerektiriyor, sermaye gerektiriyor. 100 bin lirada faizsiz kredi veriyoruz. 50 bin lirayı geri istemiyoruz. Ananın ak sütü, babanın mirası gibi bu toprağın çocuğu olmak adına sana helal olsun. 100 bin lirada ek sermaye mi istedin? Bunu da faizsiz bir şekilde vereceğiz. Dedin ki ama ben kredi almak için yeterli teminatım yok. O zaman da diyoruz ki senin teminatın devlettir, devlet. Sana %85 teminatı kredi garanti fonundan vereceğiz. Dedin ki Allah razı olsun. Emanete hep beraber sahip çıkacağız inşallah. Şimdi dedin ki ama ben vergi ödersem sermayem artmaz. O zaman da diyoruz ki 3 yıl sana vergi yok. Kazandığın her şeyi getir sermaye yap. Çiftçisin, üzüm bağın var, elma bahçen var. Manisa'da her şey yetişir, ne yaparsa. O zaman da diyoruz ki sana 30 bin lira faizsiz ve geri ödemesiz doğrudan sermaye. Allah aşkına böyle bereketli bir devlet olur mu? Olur. Ne zaman olur? AK Parti iktidara geldiği zaman, iktidarda olduğu zaman, tek başına, iş başına memleketi yönettiği zaman. Şimdi gençler dediniz ki ben iş kurmak gibi telaşa girmeyeceğim. Ne yapacak? Birinin yanında çalışmaya. İşverene diyoruz ki eğer bu genci işe alırsan senin bir yıllık maaşını bu gencin ben ödeyeceğim. Sana hiçbir yük yok. Gence de diyoruz ki git kendine bir iş bul, bir yıllık maaşın devletten. Devletten. O sırada iş başı eğitimiyle de meslek sahibi olacak. Anneler, bu güzel fikir değil mi? Muhalefete böyle fikirler gelir mi? Onlar fikirleri bizden alırlar, sonra satmaya çalışırlar ama satamazlar. Şimdi devamı var gençler. Sizlere bu arada işi kurdunuz ya da işe girdiniz. Ne lazım şimdi? Bak, eş lazım diyor.
O zaman da gideceksiniz. Hani Anadolu'da bizim Yörük Türkmen gelende vardır. Kaşığı pilava saplamak derler. Babanıza, annenize ya da hanım kardeşimiz ise bir talibi varsa diyecek ki benim işim var artık. Onu da babanıza, annenize söyleyeceksiniz. Ha, kız istenecekse dünüre ihtiyaç duyarsanız ben gelir dünür başılık yaparım. Ama şimdi ha diyorlar ya, şimdi onlara dönüp söylüyorum bakın. Ama kız tarafı olurum bilmiş olun. Bizim kızlarımız kıymetlidir. Kızlarımıza kim fiske vurursa karşısında bizi vurur. Kadına karşı şiddette hep beraber olacak mıyız Manisalılar? Kızlarımıza, kadınlarımıza biri el uzatırsa en sert şekilde